Minecraft'ın yeni bir bölümün skin'i hangi sürüm lan satın ala bastım gittim. Sen bunun adı Barmen, Padişah, Sultan, Demirci, Fırıncı, Demirci olan. Özel denek. Bunlara ne yazık ki girilmiyor. Ya bu tiki keşke bu ikisi de çıksa arkadaşlar. Zon modumuz açık mı? Zorluk kapatalım. Hayır açalım. Yemeğim yok diye ben kapattım en son. Arkadaşlar bakın. Ya parkur da çekebilirim. Parkur hatırlattı. Parkur atmayı. Ama kim iyi atabilirse birisinden birisi inşallah atar. Karnım acıktı. Bu altı çıksa güzel olur. Keşke. Şimdi 15.0 isteyen var. O çıkmadı maalesef. Hele 18.1, 20.1 onlar ne zaman çıkacak diyenler de var. Mecburen ekeceğim, yazık günah ya. Lan ekilsene. Bilmiyorum. Küstüm. Küstüm. Küstü ben de. Bak bunlar ekiliyor. Siz bellisiniz. Baston ver. Tamam. Bunları ne yapacağım ben? Şunu yaparım ben şalter. Bakın ne? İksir. Neyse gece oldu, zombiler çıkacak birazdan. Gel madenden çıkalım diyor bence. Oh be, en güzel şey. Çık lan. Çık lan buradan. Çıktı mı dedi. Ya ben senin derisiz. Gelin silah. Buğdayım var. Aa, deri çıktı. Bakın buğdayım var. Ya. Bir eve gireyim de. Küçük değil büyük lan. Ben sizin eviniz yok mu? Fakir oğlu fakirler. Bir şey yaptım evinizde. Seni evine gireyim mi?
Oh, benim evim olsun. Çubuk yaptım. Yapılıyor. Bunlar boyanmış mı? Evet, boyanmış. Derim yok ki ya. Deri. Orada baltam da var. Keserim ağacı. Şu ağacı keserim. Zombileri de var. Zombileri de kaçar. Bu ne ya? Geri kayboldu. Balta yeter. Kapıyı kapatayım. Zombi giriyor. Geldi. Peki. Hastayım maalesef. Nerede çubuk ya? Çubuk. Çubuğu verin. Ya tab eşya tablosu en sonunda dedim arkadaş. Sizin için bu. İçine ne koyacaksınız? Ha, ben taş kılıç koyarım. Ama şöyle ha, alınıyor tamam. Ne koysak? Yine bir taş kılıç. Bakın, taş kılıç buldum. Taş kılıcı da veriyor. Ya o zaman eşya tablosundan bu burada kalsın. Şöyle. Heh. Hadi oyun oynarsınız. Benim taş kılıcım nerede? Tohumlarımızı da ekelim. Tohum bile var. Ne oluyor lan? Ses duydum. Lan. Nereden çıktı lan bu? Böyleleri sen. Dur. İskeletona. Senden iskeleton olmaz ya. Senin adın Buko. Buko. Bıktım senden. Bir. Hı. Bu da fungarların ismi. Karnım aç oğlum ya. Ölüm. Ölüm diyorum ha. Bu taydan neyse. Ekmeyeceğim size, ekmeyeceğim. Siz bir boksunuz. Ekilmezsiniz. Ben ek yapayım. Benim ekmeğim var. Yani o da zombi mi? Bunları gebertir lan o.
Creeper. Ya sen gelme Creeper ya. Allah şükür olsun. Bir şereften öldüm. Arkada insan salaksın. Benim hiçbir yerim patlamadı. Hiçbir yerim. Arkadaşlar biraz da sesli konuşayım. Sessiz konuşuyorum, siz de duyamıyorsunuz galiba. Galiba. 16 tane ekip. Ne oluyor lan? Deli. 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 Sen beni öldürdün. Arkadaşlar maalesef kapatayım, bayağı kötü oldu. Az daha ölecektim. Açabilirim. Şimdi şu eve ben bir gideyim, işim var. Sen de bende işim var. Kimse iskeleton geliyormuş, gelemiyormuş. Bu benim taş kılıncım. Bu benim taş kılıncım. Tamam mı? Bu benim. Bu benim taş kılıncım, anladın mı lan? Sen git kendine taş kılıncı al. Bok. Adın ne lan şimdi gebertiyorum. Ne bakıyorsun? Ha ne bileyim. Oraya yanlış bir şey koydum. Sonra Poyraz abi gelsin diye bekliyorsun. Benim de işim var. Bunu koyun işte. Bu neymiş? Akşam mı? Çıkacağım bir. İşte böyle. Bakın böyle oluyor. Nasıl? Ama afiyet olsun. Afiyet olsun. Vallahi. Afiyet olsun hadi. Lan bir yerinde dur. Nerede? Lan bu deli zombi değil Allah'tan ha. Hızlı lan. Birazcık da zombi avlayayım. Karnım acıktı. Yağmur yağmasın. Allah'ım yağmur yağmasın. Dünyanın en sinir bozucu şeyi ya. Lan Creeper. İki Creeper. Şimdi ben patlatayım ya. 5 levelim var. Senden de 6 yapayım. Evet. Ya Rabbim dur dur. Bunları bir kapatalım.
Ne oluyor? Geleceğim lan ben oraya. Şu TNT şeyini bir kırsam. Kırabilsem yeter olacak. Kıralım. Geldim buraya. Çıkıyorum topu. Bir şey var mı aldım? Vardır. Ah. Sen. Oh be bir şey. Kemikleri alalım. Şuna bir değmeyeyim. Şunu ben hatta kırayım. Altınlar tamam. Zenginiz. Çürük et bir boka yaramaz. Üf neler buldum. Kemik de yaramaz ya alayalım. 9 tane var. Şuraya baktım ya. Ana elmas buldum elmas. He şükür. Elmas kılıç yapayım. Hadi. Hadi hadi bismillah. Elmas kılıç arkadaş. Yaptım. Seni yapayım, seni yapayım, seni yapayım, seni yapayım. Uf, altın istiyorum. Aldık arkadaşlar. Of, Deniz bu videoda olsa şimdi elmaslarımı paylaşamam. Benim olacak. Benim olacak. Şimdi ben buradan çıkayım. Ne ben ya. TNT'leri al. Arkadaşlar ben şu ya şurada TNT yok mu? Alabilir miyim ya? Ben zeki insanım, öyle manyak değilim. Denize giriyor bilirseniz. TNT'm de var. Oo, daha çok. Buradan çıkayım. Çıkabilirim evet. Oraya böyle çıkarım. İki tane. Arkadaşlar birazdan bu videoyu bitireceğim.
Yapacağız arkadaşlar. Yaptık arkadaşlar. Elmas kılıç. Elmas kılıcımızı yaptık. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.